Şu muhteşem heykelin, evet, drone da uçuyor. O da bizim drone'umuz. Drone'dan da birkaç görüntü daha sonra videonun sonuna ekleyeceğim. Karşıdaki evler Artvin Merkez. Artvin Merkez'den işte yani tabelalar yeterli değil ama sorarsanız hemen gösteriyorlar gelene Atatepe'ye nasıl çıkacağınızı. Baktığınız zaman da böyle devasa bir manzarada etrafta bu şekilde. Burası Çoruh gibi. İşte o baraj çalışmalarıyla şöyle kenardan bir de şeyi göstereyim. Bu da sis inmiş dağlar. Yani yüksek bir yerdeyiz. Buraya çıkarken yalnız o bilgiyi de vermek lazım. Yol iyi bir yol değil. Bayağı yer yer toprak, taşlık bir yol. Haliyle çıkışı zorlaştığı yerler var. Dönüş var. O açıdan da dikkatli olmakta fayda var. Çok büyük bir bayrak da var. Bu bayrağın telinin sesi bu arada. Şu an duyduğunuz.
Evet, bu muhteşem görüntünün hem doğa hem de heykel olarak etkileyici. Şu an yürüdüğüm yerde sanırım anladığım kadarıyla heykelin kalıpları. Önce bu kalıplar dökülmüş ve sonra heykel yapılmış. Kalıpları da kenara bırakılmış. Çok etkileyici olmuş. Ben çok beğendim. Şimdi tam onların yanına doğru gidiyorum. Evet, bunlar da heykelin, şu muhteşem heykelin, size gösterirken fotoğraf çekiyorum bir yandan da. Kalıpları. Kalıplar da çok inanılmaz etkileyici. Bu üst yüzü atanın, Atatürk'ün ayakları, beli ne kadar devasal olduklarını görebiliyorsunuz burada. Böyle gösteriyorum. Yani şöyle birkaç güzel görüntü için biraz geriye gelmenizde fayda var. Bu da mesela ayakların kalıbı. Yani inanılmaz bir işçilik, inanılmaz bir emek, çaba. Ama şöyle söyleyeyim, çok hoş durmuş. Yani turistik açıdan kesinlikle bu tarz şeylerin yapılması lazım. Çünkü Artvin'e köyleri dışında merkezine bir taraftan da şey diye bakıyor insan. Kim neden gelsin yani? Merkezde bir olay yok, özellik yok ama şunu görmek için gelebilirsin. Siz de Artvin'e gelirseniz mutlaka ziyaret edin. Ücretsiz. Hatta şöyle bir şey var. Göstereyim hemen size. Hemen altında bir tesis var. Ve tesiste burada gördüğünüz gibi içecekler, ikramlar diyor, şeydir diyor, ücretsizdir diyor. Yani şu an kapalı yalnız. Evet, drone da uçuyor. O da bizim drone'umuz. Drone'dan da birkaç görüntü daha sonra videonun sonuna ekleyeceğim.